Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Nisan ayının ilk 15 günü neler yaşayabileceğine dair hep birlikte öngörülerde bulunacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizlerden gelen talepler üzerine 15 günlük olarak yapmayı planladım. Nisan'ın ilk haftasından itibaren de Nisan'ın son 15 günü için burç yorumlarınızı yükleyeceğim arkadaşlar. Evet, Oğlak burçları bu dönem fazlasıyla seyahat anlamında gözüküyor. İş konusunda özellikle çok fazla seyahatleri olacak. 2 rakamı burada ve 7 rakamı özellikle, pardon, 2 ve 7 rakamı sizin için önem kazanacak. 2 rakamıyla alakalı giden bir şeyin geri gelmesi var ve bu konuda yuvayla alakalı temiz bir haberiniz var. Eğer evlilikle ilgili sıkıntıları olan, ayrılma noktasına geldik dediğiniz bir ilişkiniz varsa tekrardan herkes birbirine ikinci bir şans verecek ve yuvanızın tekrar mutlu bir günlere kavuşacağı anlamına geliyor. Onun dışında burada bekar oğlak burçları için de 7 rakamı gözüküyor. 7 rakamı ile birlikte bir eski sevgilinin geri dönüşü ama onun dışında da iki tane kişiyle yeniden başlangıç yapabilme ihtimaliniz var. İkisi arasında seçim yapmak gibi bir derdiniz olabilir. Çünkü birisi arkadaş tavsiyesi, birisi sizin tanıyacağınız bir kişi olacak. Bu dönem hani aşktan ziyade mantıksal düşünceler daha çok ağır basacak sizi. Bu da üzerinizde sanki kabuslarınız var bu dönem. Özellikle bilinçaltınızın size oyunlar oynadığı kabuslarınız var. Kuşu bununla ilgili sanki bir haber bekliyorsunuz. Bir huzursuzluğunuz var arkadaşlar. Bunlar geçecek. Fazla uzun bir zamanı yok ama burada bir kuşun kanadında bir haber var ve bu haber 3 tane mutluluğu bir arada içeriyor. Bu sizin hani bir şey, bir yerden gelecek haberde 3 ayrı fırsat kapısının açılacağı, güzel haberlerin alınacağı anlamına geliyor. Bir konuda boyun eğmeniz var. Hani kabullenmeniz var. Bir şeyi kaybettim, evet artık bunu kabul ediyorum veya buradan bana zarar geliyor, bundan uzak durmam geliyor dediğiniz yerde, bu kabullenişinizi gerçekleştirdiğiniz yerde size yeniden bir başlangıç yapacak. Güzel bir kuğu çıkmış. Şansınız anlamına geliyor. Güzel bir şans. Ve bu başlangıçtan çok karlı çıkacaksınız. İki tane konu var. Birisi anahtar, birisi kısmet anlamında. Hemen fincanın kenarında gözüken.
Evet. Ben taşınma var diyeceğim şimdi Oğlak burçları için ama bu ev taşınması değil arkadaşlar. Bu iş yerinizin taşıması anlamında. Eğer ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bir yerden bir yere taşıma da değil. Hani eğer kendi işinin sahibi olan bir Oğlak burcuysanız, şehirler arası hatta yurt dışı bağlantılı olarak bir şube açmanız veya orayla bağlantılı iş yapmanız anlamında bir taşınma işleminiz var. Diyeceksiniz ki bu nasıl olacak? Size öyle bir fırsat kapısı açılacak ki bir ikili anlaşma ve bu konuda iki tane de ortağınız olacak. Birisi maddi anlamda destek olurken birisi tamamen fikir anlamında ve pazarlama anlamında size yardımcı olacak ve buradan bir güzel bir kazanç gözüküyor. Böyle bir fırsat geldiğinde kaçırmayın derim çünkü bu konuda önü arkası aydınlık bir şekilde gözüküyor bunun. Bayraklı bir yerden güzel bir haberiniz var ama zamansız geleceği için belki biraz sizi endişelendirebilir. Ama buradan karlı çıkacağınız bir haber gözüküyor. Sırtınızı döndüğünüz bir kişiden bir alacağınız para var. Hani gitti dediğiniz, maddi anlamda kayıp olarak saydığınız bir şeyin geri kazanımı var. İster hukuki yollardan, ister başka yollardan bir şekilde o paranın geri gelişi var arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir geçmişe bakın. Bir dönem karamsarlık içindeydiniz Oğlak burçları olarak. Bir türlü işler açılmayacak, yoluna girmeyecek dediğiniz bir dönem var. İşte bu dönemde konuştuğunuz bir kadın arkadaşınız size bugünlerin geçeceğini söyledi veya bayağı başka konularda hislerini söyledi. Bunu siz gülümseyerek atladınız, hesaba almadınız. Şimdi o arkadaşınızla tekrar bir konuşmanız var ve size bazı kapıların açıldığını, şansınızın döndüğünü anlatıyor. Bu kişiye kulak verin derim, dinleyin derim. Eğer başka sorular sorabilirseniz sizin hayatınızda yönlendirici cevaplar da vereceğine emin olabilirsiniz ki bu kişinin tavsiyesine de uymanızı beklerim. Çünkü güzel şekilde size cevaplar verecek olarak gözüküyor.
Burada Oğlak burçları bu dönem aşk konusunda bir şey yok mu diyeceksiniz ama arkadaşlar bu Nisan ayı biraz çalkantılı bir dönem olacak. Duygusal anlamdaki bazı sorunları, yani her şeye duygusal bakabilirsiniz ama aşk konusunda mantıksal bakmaya çalışacaksınız. O yüzden de sıkıntılar yaşayacaksınız. Genel anlamda bunu söylüyorum çünkü burada nazara uğruyorsunuz Oğlak burçları olarak. Bu dönem en çok nazar alan burç herhalde Oğlak burcu. Bu kadar keskin nazarlar görmedik diğer tabaklarda tabii. Şimdi hayatınızda belli bir çember kurmuşsunuz. İçeriden dışarıya, dışarıdan içeriye gelecek bazı şeyleri engellemişsiniz. Zarar görmeyi engellemeye çalışır gibi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bir su kenarı, etrafında küçük ormanlıklar var. Sanki bir piknik alanı gibi bir yer. Böyle bir yerde iki kişi karşılıklı normal konuşurken birden tartışmaya dönecek ve bu sizi rahatsız edecek. Buradan alacağınız bir zarar var. Şimdi bu tür yerlere ya ailenizle gidersiniz ya çok sevdiğiniz birileriyle gidersiniz. Buradaki konu sizin hayata bakış açınızla karşınızdaki kişinin bakış açısının farklı olması. Biraz empati kurmak gereken bir dönemde yaşıyoruz. İletişim konusunda sıkıntılar yaşanılan dönemlerden geçiyoruz. O yüzden buradaki sadece yanlış anlaşılmayla alakalı bir dönem. Bu kişiye de sırtınızı döneceksiniz uzun bir süre. Ama bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Bazı kısmetleri kaçırmanıza sebep olacak bu çünkü. Şimdi nereden nereye bağladın diyeceksiniz. Doğrudur. Ama benim gördüğüm şeyin tabiri bu oluyor. İster istemez de bu konuda anlatmak durumunda kalıyorum arkadaşlar. Burada bir telefon görüşmesi var. Bu telefon görüşmesi bir sıkıntılı konunun üzerinden sanki o anda birisi içine doğmuş ve sizi düşünürken ya sen nasılsın diye sorduğunda siz teker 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 içinizdekini anlatacaksınız. Sonra sen bunu nereden duydun diyeceksiniz kişiye. Halbuki o sadece sizin sıkıntılı olduğunuzu hissedip arayan kişilerden, sizi kalben seven, size kalben sevgi duyan, merhamet duyan bir kişi olduğunu sonralara fark edeceksiniz. Dışarıdan bir balığınız gelmek istiyor ama hanenizin içerisine o kadar çok nazar var ki onun gelmesini engelleyen bir nazarınız var artık. Bazen baş ağrısı yapıyor, bazen gözünüze vuruyor. Bu tür ağrılara dikkat ederseniz bu nazarın belirtileri anlamında oluyor arkadaşlar bu tür ağrılar.
Normal şartlarda fiziksel olarak herhangi bir rahatsızlığınız yok. Maddi anlamda kayıplar yaşamıyorsunuz. Fakat manevi anlamda insanlarla ayrılıklar gözüküyor. Bu da karşınızdaki kişiye sanki bu dönem çok öfkelisiniz, agresifsiniz. Bunun sebebini de bilmiyorsunuz. Ne olduğunu da bilmiyorsunuz. Ama kendinizi biraz huzursuz hissediyorsunuz. Bunların hepsi nazarın etkileriyle tabii ki. Nazarın farklı bir etkisi oluyor. Bununla alakalı elinizden geldiğince dua etmenizi tavsiye edebilirim. Sadece onun dışında ne yapılır? Herkes kendine göre bazı çözümleri var tabii ki. Bir erkek, omuz yapısı geniş, kafa yapısı küçük, uzun boylu bir erkek. Bu kişiyle bir alacağınız kısmet var. Sanki iş konusunda bir ihale verir gibi toplu bir kazanç sağlayacağınız bir yardımda bulunacak size işle alakalı. Eğer bu dönemde iş konusunda sıkıntılı olan bir bu Oğlak burcuysanız arkadaşlar, bu dönem iş kapınız hepinizin açık. İş konusunda nereye başvurursanız vurun, referanslarla veya başka bir şekilde iş konusunu halledeceğiniz bir dönem, işe başlayacağınız bir dönem olarak gözüküyor. Boynu bükük bir çiçek var burada. Geçmişten bir kişinin kalbini kırmışsınız. Bu kişiyle bir yüzleşmeniz var. Veya sizin kalbinizi kıran bir kişiyle bir yüzleşmeniz var. Burada hani helalleşmek isteyebilirsiniz veya başka bir şey ama sadece bu durumu konuşacaksınız. Yine aranızda belli bir mesafe olacak. Barışacağınızı düşünmüyorum. Sadece biraz öfkeniz diner mi? Belki biraz. Burada bir anahtar var. Sıkıntıların üzerine büyük bir balık kısmet halinde bir anahtar alacaksınız. Bu sizin biraz en azından maddi anlamda rahatlamanıza yardımcı olacak. Evli olan Oğlak burçları için bu dönem ailece huzursuzluklar var. Karşınızdaki kişilere fazla tepki vermemeye çalışın elinizden geldiği kadar. Ve durağan bir dönem olarak gözüküyor ama bedenen huzursuzsunuz fakat ne olduğunu anlamakta zorlanacaksınız. Dediğim gibi hepsi nazara bağlayacağım ben şimdi. Sadece nazar, başka çünkü fiziksel olarak bir rahatsızlık görmüyorum arkadaşlar. Ama nazar sizin hayatınızı bu dönem fazlasıyla etkileyecek gibi gözüküyor. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.